Evet, Süleyman Şah operasyonu hem muhalefetin hem iktidarın gündeminde. Hemen Ankara'ya dönelim. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor MAZHAR Bağlı, Ankara Haber Müdürümüz Yusuf Ziya Orhan'ın konuğu. Tabii ki Süleyman Şah operasyonunu konuşacaklar. Söz Ankara'da.
Evet Özlem Pala, pazar günü sabaha karşı tamamlanan Süleyman Şah operasyonunu değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi ve aynı zamanda AK Parti M K Y K üyesi Profesör Doktor Sayın MAZHAR Bağlı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim operasyon gerçekten önemli bir operasyondu ve deyim yerindeyse bir şehidimizi saymazsak bir kurşun bile atılmadan gerçekleştirildi. Hı hı. Ancak bu operasyon ülkemizde bir kesim tarafından büyük bir başarıyla değerlendirilirken bir kesim tarafından da operasyonla ilgili sert eleştiriler var. Türkiye'nin e, toprak kaybı yaptığı, e, geri çekildiği yönünde iddialar var. Siz bu operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz askeri ve siyasi açıdan?
Şimdi Yusuf Bey, gerçekten şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de Türkiye'nin milli konuları ile ilgili bugüne kadar karşı karşıya olmadığımız ilginç bir muhalefetle e, e, yüz yüze geldiğimizi ve gerçekten karşılaştığımızı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bundan önceki dönemlerde ve dünyanın pek çok yerindeki ülkelerde de esasında bazı konuların iç siyasi çekişmelere malzeme yapılmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu temel siyasetin aslında bir nevi ilkelerinden birisi. Fakat muhalefet büyük oranda AK Parti ile ilgili siyasi muhalefet etme imkanından yoksun olduğu için pek çok hassas konular üzerinden bir muhalefet yapmayı ve aynı zamanda da bir operasyon geç yapmayı, yani bu bir algı operasyonu yapmayı bir muhalefet olarak görüyor. Bu hem Türkiye'ye zarar veriyor hem kendilerine zarar veriyor. Yani iktidara muhalefet etmek demek yapılan her şeye kötü demek değildir. Her şeyi inkar etmek yahut da her şeyin karşısında durmak demek değildir. Bunu kaç kez söyledik? Bütün dünya söylüyor, bütün siyasi literatür bu konuda gerçekten ciddi anlamda bir analiz içermektedir. Ne yazık ki muhalefet Türkiye'de şu anda var olan genel anlamda bir muhalefetten bahsediyorum. Sadece siyasi partiler değil. Bu muhalefetin esas amacı AK Parti'nin yahut da hükümetin yaptığı her şeye itiraz etmesidir. Şimdi bakın basit, mesela başka bir şeye örnek verelim. Ee, çok basit. Biz altı sekiz Ekim olaylarındaki bir kalkışmanın, bir kıyımın gerçekleşmiş olduğunu bizzat yaşayarak gördük. Ve bu tür olayların bir daha yaşanmaması için bir takım güvenlik tedbirleri alınması gerektiği saikiyle hükümet bir e, paket hazırladı. Buna karşı çıkılıyor.
İç güvenlik pakette şu an genel kurulda görüşülüyor.
Tabii tabii, tabii genel kurulda. Niye?
Kavgalı bir şekilde.
Tabii tabii. Niçin karşı çıkılıyor? Gerçekten hani kamu otoritesi güçlenmesin diye yahut da özgürlükler kısıtlansın diye yahut da kısıtlanmasın diye asla değil.
Hiçbir gerekçe yok. Sırf parti getiriyor. Bu parti getirdiği için ben karşı çıkayım. Şimdi bu Süleyman Şah meselesi gerçekten üstadım Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi. Türkiye'nin yurt dışındaki itibarıyla ilgili bir konu. Dolayısıyla bunun iç siyasi e, sorunlara malzeme yapılması yahut da bir ikbal devşirme alanına dönüştürülmesi son derece siyaset açısından kötü bir durum. Ben e, gerçekten e, bu, bu, biliyorsunuz taşınan yer Eşme, öbür taraftaki Eşme, yani bizde, ben Urfa Birecikliğim, bize çok yakın.
Türkiye, evet. Şu an siz Urfalısınız.
Muhtar aradı beni, muhtar
Şu anda türbe ve sandukalar sizin bulunduğunuz Şanlıurfa'da.
bizim bulunduğumuz Urfa'da, evet.
Orada e, üçüncü Hudut e, Alayı yedinci Hudut Bölük Komutanlığı'nda geçici olarak duruyor.
Doğru.
E, ama tekrar sınırın öbür tarafına Eşme'ye tekrar e, götürülecek.
Götür, evet.
E, şunu size sorabilir miyim? Bu türbe bizim açısından, Türkiye açısından önemi nedir yani?
Şöyle, bu hem bizim e, tarihsel mirasımızı, köklerimizi barındırması, hem de sembolik bir anlamı olması bakımından. Yani Türkiye'nin başka yerlerde aslında bu ilk değil. Daha önce zannediyorum Macaristan'da da yine benzer bir biçim bin dokuz yüz otuzlarda, otuz sekizde tahmin ediyorum. Bir küçük adada yine bizim bir kabristanımız var ve o esnada da o kabristanın bizde kalması talebi çok hızlı bir biçimde var. Başka bu, bu, bu takım sembolik anlamı olan bazı adalar üzerinde biliyorsunuz tartışmaların devam ettiğini biliyorsunuz.
Ama bu herhalde biraz Türk toprağı olması özelliği mi var?
Bu Türk, onlar da Türk toprağıydı.
Evet.
Mesela Macaristan'da bir ada Türk toprağı olarak kabul ediliyor. Daha sonra baraj yapıldığı zaman o su altında kalıyor ve böylece aslında o gündemden düşmüş oluyor. Yani yine aynı statüde bir Türk toprağı olarak bakılıyor. Bazı şehitlikler var mesela bazı yerlerde Türk toprağı olarak kabul edilen e, pek çok e, e, şey var. Yani başka ülkelerde de var. Yani e, zannediyorum Malezya'da keza böyle bir durum söz konusu. Yani ama bu çok daha anlamlı çünkü Osmanlı'nın kurucusunun atalarının olduğu bir yer ve aynı zamanda da e, tarihsel bağlılığımızı devam ettirdiğimizin de bir göstergesi olarak, yani bu coğrafyayla olan e, siyasi bağımız, tarihsel bağımız ve kültürel bağımızın devam ettiğini göstermesi açısından. Daha önce iki üç defa biliyorsunuz nakil yapılmış.
Evet, bu üçüncü nakil. Evet.
Evet, bu üçüncü nakil. Şimdi burada bunu eğer şöyle düşünürsek sanıyorum daha kolay anlaşılır. Tabii ben uluslararası hukuki boyutunu çok irdeleyip bu izleyicilerimizi bu teknik konularda boğmak istemem ama kaba bir biçimde bunu bir büyükelçilik binası gibi düşünsünler.
Evet.
Biz bu büyükelçilik binamızı bir yerden başka bir yere taşımış bulunmaktayız. Yoksa tamamen oradan çekilmiş yahut da bu hakkımızdan vazgeçmiş değiliz. Yahut da bununla ilgili esasında herhangi bir e, e, zafiyet göstermiş değiliz. Burada önemli olan nokta şurası. Yani bu nasıl bir tezgah var burada ve Türkiye bu tezgaha niçin gelmiyor ve kim Türkiye'yi hangi sahiplerle buraya getirmek istiyor?
Evet, ben de onu soracaktım. Neden bu operasyona gerek duyuldu?
Neden bu operasyon? Şimdi bir dakika bakın, çok açık ve net söylüyorum. IŞİD'in bir operasyon olduğu, bir taşeron örgüt olduğu sanıyorum hepimiz kabul ediyoruz.
Evet.
Yani Basit bir biçimde bir taşeron örgüt olduğunu bilmemizi gösteren çok birkaç tane temel done var. Bakın e, bu küçücük bir örgüt ve Batı sözüm ona havadan operasyon yaptığı halde bir coğrafyanın önemli bir kısmında egemen olmuş bulunmaktadır. Eğer isterlerse çok rahatlıkla devletleri bir gecede yerle bir eden bu Batı ittifakı bu yapılanmayı istediği gibi bertaraf edebilir, eder ama etmiyorlar. Yani aynı şekilde mesela Esad da öyle. Aynı şeyi eğer isterlerse Esad'ı da bertaraf edebilirlerdi ama etmiyorlar. Niye? Çünkü bu coğrafyaya bu iki aktör üzerinden bir operasyon yürütüyorlar. Ve bu iki aktör üzerinden operasyon yürütürken bazı taşeronlar bulundurmak istiyorlar. O taşeronlar da bu IŞİD'in sözüm ona zarar verdiği ülkeler olarak mesela Ürdün gibi, mesela işte Irak Kürdistan'ı gibi, mesela Mısır gibi, mesela başka bir ülke gibi onlara zarar verdiğini düşündüğü ülkeleri bu bahsettiğimiz şekliyle oraya taşeron yapmak suretiyle kendi heveslerini, emellerini gerçekleştirmek istiyor. Türkiye'de bu Batı blokunun ve Batı ittifakının bir taşeronu olmak niyetinde değil. Bu coğrafyadaki heveslerini, emellerini gerçekleştirmek niyetinde değildir. Onlar adına burada iş yapma niyetinde değil. Bunu açık bir biçimde deklare ediyor ve bunu gösteriyor. Onlar Türkiye'yi bu işin içine çekmek istiyorlar. Yani Türkiye'yi IŞİD'e karşı savaşmak, IŞİD'le mücadele etmek demek değil, esas itibariyle Batı'nın burayla ilgili kurgulamak istediği projenin gerçekleştirmesi anlamına geleceğini görüyor ve bundan uzak durmaya çalışıyor. Çok büyük bir özenle bundan uzak duruyor Türkiye. Biliyorsunuz Musul Büyükelçiliğimiz esnasında da yine aynı şekilde bundan çok, evet, çok dikkatli bir biçimde davrandı.
kırk dokuz personelimiz. Evet.
Burada da öyle. Şöyle yapılacaktı. Yani tahmin etmek bu çok zor değil Yusuf Bey. Büyük bir ihtimalle buraya IŞİD bir operasyon yapacaktı ve oradaki askerlerimizi e, alıp alıkoyacaktı ve e, işte turuncu elbiselerle seçime yakın bir süreçte e, pek çok belki kişilerin hassasiyetlerini gerçekten derinden kamçılayacak bir takım katliamlar ve vahşet görüntülerini servis edecekti.
Evet. Dün yine yaptılar aynısını.
Ve Türkiye, e tabii ama yani
P Y D'lileri e, kafese koyup e, gezdirdiler. Daha sonra da e, kafalarını kestiler. Ondan önce zaten Ürdünlü pilotu aynı şekilde e, yakmışlardı.
şimdi Allah muhafaza bizim askerlerimize böyle bir şey yapılırsa bunun sonucunun ne olduğunu tahmin etmek çok zor değil. Yani dolayısıyla Türkiye esasında kendisini çok önemli bir etrafında örülmüş olan bir tezgaha adeta deyim yerindeyse gelmemiştir. Bu bizim oradaki hukukumuzdan, hakkımızdan vazgeçtiğimiz anlamına asla gelmiyor. Geçici bir süreliğine eğer Suriye'de istikrar sağlanırsa biz onu istediğimiz yere tekrar o Süleyman Şah'ın naaşını ve sandukasını oraya bir karakol olarak Türkiye'ye gidip yapacaktır. Türkiye uluslararası hukukta bu kendisinin sahip olduğu bu yetkinliği bir kenara bırakmış değil ki.
İşte zaten biraz e, E, muhalefetin eleştirisi orada yoğunlaşıyor. Özellikle C H P ve M H P e, Türkiye'nin e, oradaki e, hakkını kaybettiğini, geri çekildiğini söylüyor.
Ne, niye kaybetti?
Çünkü yirmi bir ve yirmi üç Ankara ve Lozan anlaşmalarıyla orası Türkiye'nin toprağıydı.
Tamam.
Ancak şimdi e, Türkiye oradan geri çekildi, bu hakkını kaybetti şekilde iddialar var.
Türkiye oraya noktasal bir yer değil. Eğer o bahsedilen kale olmuş olsaydı bu tür bir iddia dile getirmek mümkündü. Ama Türkiye'nin orada iyi, özellikle hani koordinatları belli bir noktasal bir yer olmuş olsaydı, evet, yani böyle bir şey söylenebilirdi ki bu doğru değil. Türkiye'nin bundan vazgeçtiğini kendisinin deklare etmesi gerekiyor. Yahut da başka bir anlaşmanın bunu feshetmiş olması gerekiyor ki öyle bir anlaşma söz konusu değildir. Böyle bir mutabakat söz konusu değil. Kaldı ki Suriye hükümetini hala hazırda var olan Esad rejimini Türkiye gayrimeşru kabul ettiği için muhatap bile alma noktasında değildir. Bu anlamda bir hak hukuk ihlali veyahut da kaybı söz konusu değildir. Eşme de gelip yapmışlardır ve o eşmeliler de arıyorlar. Kendi köylerinin adını Süleyman Şah olarak değiştirilmesini çok canı gönülden arzu ediyorlar. Suriye tarafındakiler de aynı şeyi talep ediyorlar. Yani hem bizim bu taraftaki Birecik'teki Eşme hem oradaki Eşme'deki e, vatandaşlar isminin değiştirilmesini, Süleyman Şah olarak değiştirilmesini çok arzu ettiklerini dile getiriyorlar. Ya burada gerçekten bir e, Türkiye'nin içine çekilmek istenen bir badireye Türkiye kendisini muhafaza etmek ve askerimizin çok büyük bir yetenekle, büyük bir kabiliyetle oraya bir operasyon yapıp hiçbir biçimde bir zayiat vermeden o e, kaza sonucu vefat eden, şehit olan kardeşimizi saymazsak hiçbir yani operasyon bağlamında bir sorun yaşamadan bunu gerçekleştirmiş olması Türkiye'nin gücünü gösteriyor. E, ve üstelik bu hani normal muhatap olacağınız bir devletle, devlete karşı yürüttüğünüz bir operasyon da değil. Ya bir örgüte karşı yaptığınız bir operasyon. Ben bu işin bu tarafının çok daha önemli olduğunu ve dikkate alması gerektiğini düşünüyorum.
E, yani bu operasyonla Türkiye elini rahatlattı diyebiliriz herhalde.
Tabii.
E, buradan yola çıkarak Türkiye'nin e, Suriye politikasında bir değişiklik olacak mı? Ve yine bunun peşine e, D A E Ş'ın e, Türkiye'ye karşı tehdidi artacak mı? Öyle bir beklenti olabilir mi?
Şimdi bu zaten yani Türkiye'nin bu D A E Ş'in, IŞİD'in bu bölgede ki e, sivil insanlara ve e, e, ülkelerdeki demokratik yapılanmalara ve sistemlere karşı tehdit içeren bir terör örgütü olduğunu defalarca deklare etti. Fakat bu bunun üzerinden Türkiye'yi boğmak isteyen bazı çevreler, özellikle kendi böyle Türkiye içinde de bir takım aktörleri yanına almak suretiyle gerçekten bir kara propaganda yürütüyorlar. Bakın tekrar ediyorum, altını çizerek söylüyorum. Türkiye hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem Sayın Başbakanımız hem Cumhurbaşkanımız hem bakanlarımız nezdinde defalarca bunun bir terör örgütü olduğunu ve şiddet içerdiğini vurgulamış olmasına rağmen Özellikle de P K K ve bileşenleri ve daha sonra bu Gülenist eşkıyalar Türkiye'nin IŞİD'le organik bir bağ içerisinde olduğunu söyleme konusunda bir propaganda yürüttüler. Bu külliyen yalan, Türkiye'yi boğmaya yönelik, uluslararası kamuoyunda Türkiye'yi başka türlü göstermeye yönelik bir operasyondur, yalandır, doğru değildir. Hiç böyle bir Türkiye'nin e, şeyi yok. Şimdi bunun üzerinden, bir yalan üzerinden oluşturdukları bir mekanizmayı devam ettirmek istiyorlar. Türkiye bu işin içerisinde e, Batı ülkelerinin lobisi adına veyahut da başka uluslararası e, mekanizmaların e, çıkarı adına burada herhangi bir terör örgütüyle onlar adına gidip savaşmaz. Savaşmayı düşünmüyor da zaten. Şimdi niye savaşalım? Hakikaten bize söylesinler, yani biz hangi gerekçeyle gidip e, e, IŞİD'le savaşalım? Niçin? Bize zarar verdiği zaman biz onun kafasını koparırız ama bize zarar e, vermediği halde biz bir başkasına zarar veriyor diye gidip onun adına savaşamayız. Türkiye bunu yapmayı düşünmüyor. Bugüne kadar Türkiye terörden çok mağdur olmuş, çok zarar görmüş bir ülkedir ve kendi çevresindeki var olan ülkelere de terörün ne kadar e, e, büyük etki sahibi bir e, bozguncu bir mekanizma olduğunu anlatmaya çalıştı. Kimse Türkiye'yi dinlemedi. Türkiye'yi pek çok uzun bir süre yalnız bıraktılar terörle mücadele konusunda. Şimdi Türkiye'nin Türkiye'ye ihtiyacı oldukları zaman Türkiye, madem ki terörle mücadele edilecekse bütün terör gruplarını aynı kefeye koyalım ve birlikte onlara karşı mücadele edelim. Yok. Ben size zarar veren terörle mücadele etmeyeyim, sen bana zarar veren terörle gel mücadele et. Bunu Türkiye kabul etmez. Yani mümkün değil. Şimdi birileri bunu yapmak istiyor zaten Türkiye. Başkasının adına bizim gidip bir terör örgütüyle savaşmamızı istiyorlar. Biz başkasının adına gidip kurşun askerlik yapmayız, yapamayız. Gerçekten bunu yapmamız gerektirecek bir durum yok. Türkiye bu konuda çok temel prensibini ortaya koymuş. IŞİD ve benzeri bir takım yapılanmalar Türkiye zarar verebilir mi? Evet, verebiliyorlar. Veriyorlar da zaten. P K K zarar veriyor mu? Evet, veriyor, verebilir. Dolayısıyla Türkiye bu konuda hani birileri kendisine zarar verebilecek diye gidip başkasının adına başka bir örgütle savaşmaz. Kendisine zarar vermeyle ilgili bütün tedbirlerini almakla mükelleftir ve bunu yapıyor şu anda. Yani kendini bu verebilecek olan zararlardan gerçekten uzak durmaya çalışıyor ki bu operasyonun esas amacı da zaten bu DAEŞ'in Türkiye'ye verebileceği zarardan Türkiye'yi kurtarmaktır. Yani eğer Allah muhafaza oradaki karakolumuza baskın düzenleyip o kardeşlerimizi götürselerdi bu Türkiye'ye daha büyük zarar vermeyecek miydi? Verecekti. Dolayısıyla Türkiye bundan aslında kendini korumaya çalışıyor. Hedefinde Türkiye var mı? DAEŞ'in hedefinde bütün bu coğrafyadaki estağfurullah.
Çünkü şunun için diyorum, geçen hafta da sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Ee, Türkiye ile Amerika arasında bir eğit donat mutabakatı imzalandı. Ee, ve yani buradaki, e, oradaki P Y D'lilerin veya işte oradaki e, bazı kesimlerin eğitilerek bu gruplara karşı savaşması sağlanacak. Bunun ardından e, DAEŞ'in Türkiye'ye saldırıları olabilir mi?
Şimdi bakın üstadım, şunu bil, bilinmesini istiyoruz. Hakikaten. Yani açık ve net. Türkiye'nin bu coğrafyada kişiye yahut da bir gruba yahut da herhangi bir yapılanmaya çok özel bir rezervi, özel bir muhabbeti yok. Türkiye'nin bu konudaki vazgeçemediği tek prensip ilkelerdir. Daha önce demokrasiden yana, halkının isteklerinden yana tavır aldığı için Esad kardeşimizdi. Ne zaman ki halkının karşısına çıktı, bizi de karşısında görür. Bu P Y D için de böyle, başkaları için de böyle. Ne zaman ki bunlar şiddetten vazgeçerlerse, gerçekten insan haklarına ve özgürlüklere ve bu coğrafyadaki insanların iradelerine saygı gösteren birer mekanizmaya dönüşürlerse hiç bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Yani Türkiye'nin, bakın daha önceki dönemlerde Irak Kürdistanı ile ilgili de aynı tavırlar söz konusuydu. Türkiye'ye karşı hasmane tutumları olduğu zaman Türkiye onunla mesela ilişkilerini sıfıra indiriyor. Ama Türkiye'ye karşı tutumunu değiştirip kendi halkıyla diyaloglarını iyi bir seviyeye getirdiği zaman Türkiye de onlarla diyaloglarını iyi bir hale getirir. Ya bizim düşmanlığımız Sisi değil, Sisi'nin darbeciliğidir. Bizim düşmanlığımız yahut da karşı duruşumuz Esad'ın şahsı değil, Esad'ın uygulamalarıdır, kanlı eylemleridir. Bizim düşmanlığımız P Y D'nin derebeylikleridir, P Y D'nin kendisi vesaire falan değil. Bundan vazgeçerse, insani bir ortak paydada buluşursa Türkiye onlarla ilgili diyaloglar kurmakta bir beis görmez. Bu temel bir prensiptir. Türkiye'nin böyle bir ilkesi, ilkesel olarak bu coğrafyadaki diplomatik ilişkileri tesis etmeye çalıştığını anlamaları gerekiyor.
Evet. E, şimdi e, bölge, siz de dediniz, orada bir devlet otoritesi yok. Gerçekten çok karmaşık bir bölge ve Türkiye böyle karmaşık bir ortamda e, buraya bir operasyon düzenledi. E, orada P Y D var, e, P K K var, e, Esad'ın askerleri var. E, ve bunların hepsinde e, ortasında bulunduğu bir yerden aralarından geçerek askerlerini alıp geldi. E, Türkiye'nin bu geçtiği yerdeki IŞİD zaten terör örgütü olarak nitelendiriyor. P Y D yine Türkiye açısından terör örgütleri grubunda. E, bu bölgede e, varlığını e, daha iyi mi gösterdi? Yani ben Suriye'de ben varım, bölgede kuvvetliyim, e, istediğim zaman gider oraya operasyon yaparım, gelirim şeklinde mi algılamak lazım? Bir de burada şöyle bir eleştiriler var e, muhalefetin.
Tabii ki.
E, P Y D'den de o yönde açıklamalar geldi. E, Türkiye bizden izin aldı şeklinde bir e, açıklama vardı. Yine e, hemen Başbakanın açıklamasına dönmek istiyorum. Daha ilk günden operasyon olduğu sabah, pazar sabahı yaptığı açıklamada bir şeyin altını çizdi Başbakan Davutoğlu. Dedi ki biz bu kararı Ankara'da aldık. Kimseden ne izin aldık ne de yardım aldık dedi.
Tabii ki. Elbette. Tabii.
Ve bu mesajlar kimeydi?
Bu mesajlar tam da bu sizin bahsettiğiniz işte bizden izin aldı, biz lojistik destek sağladık, biz imkan verdik gibi bir takım haddini aşan ve maksadını aşan ifadeler kullanılanlara karşı söylenmiş sözlerdir ve gerçekten de böyledir. Türkiye'nin kendi vatandaşını kurtarmak için bir operasyon yaptığı zaman birilerinden izin alması falan gerekmiyor. Büyük ihtimalle koalisyon güçlerine bu anlamıyla operasyonla ilgili bir istihbarat paylaşımı olduğunu tahmin ediyorum. Bunun dışında herhangi bir bilginin verilmesi, yani buradan geçileceği bir bilgi verilmiştir ama bu bir izin isteme tarzında. Ya ben gidip vatandaşlarımı alıp geleceğim. Kimse bu konuda herhangi bir, yani bu bizim buradaki Türkiye'nin işte askeri gücüyle buraya girmiş olması herhangi birisine karşı bir operasyon değil. Kendi vatandaşlarını, askerlerini kurtarmaya yöneliktir. Kimse herhangi bir biçimde bir müdahalede bulunmamasın diye bir bilgilendirme yapmak suretiyle yapılmıştır. Bu gerçekten dediğiniz gibi bakın çok karışık bir bölge ve çok pek çok farklı, sadece El IŞİD ve P Y D yok. El Nusra var, başka oradaki yapılanmalar var, Özgür Suriye Ordusu'ndan başka gruplar söz konusu. Bu kadar karışık bir coğrafyada ve hem de sıcak çatışmaların yaşandığı bir dönemde ve bir mekanda siz oraya operasyon yapıyorsunuz ve hiç kimse silahının namlusunu bile size doğrultma cesaretini gösteremiyor. Bunu gurur duyulacak bir konu gerçekten. Ve kimse bundan bahsetmiyor. Yani böyle bir şeyden bahsedem, bahsetmemesi de çok açıkçası e, e, insanı hayrete düşürüyor. Şimdi Yusuf Bey bakın ben girişte de söyledim. Türkiye'nin birlik ve beraberliği ve haysiyetinin korunması ile ilgili bir hassasiyetin var olmasından bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ancak gurur duyabilirler. Yani bizim için mesela muhalefetin Türkiye Birliği ile ilgili bir hassasiyet sahibi olması bizim gurur duyacağımız bir şey. Bir güvence olarak yaslanabileceğimiz bir referans olarak aklımızda durur. Demek ki bizim ülkemize yönelik herhangi bir operasyon yapılmak istendiği zaman bütün Türkiye kamuoyu buna karşı duracaktır diye kafamızda her zaman bir bilginin olmasından ancak keyif alabiliriz. Ama bunu Türkiye aleyhine e, kullanabilecek bir e, algıya dönüştürme kapasitesini yahut da e, e, bir e, gayri nizami harp operasyonu yapma e, durumuna dönüştürürse, dönüştürürlerse buradan da gerçekten çok büyük bir endişe duyarız. Yani çok büyük bir kaygı duyuyoruz. Çünkü bu Türkiye'nin meselesi. Yani bu benim AK Parti'nin, sizin birisinin değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meselesidir ve Türkiye Cumhuriyeti bu konuda da e, bütün bileşenleriyle orada bulunuyor. E, güvenlik birimleriyle, istihbaratıyla, emniyetiyle ve siyasi aklıyla orada bulunuyor. Siyasi aklın göstermiş olduğu yolu beğenmiyorsanız o siyasi akılsız olmaya çalışırsınız. Ya bunun başka türlü bir şeyi yok.
Bir izahı yok yani. Bunun e, e, karşı durmaktan kasıt bu değil. Yani muhalefet etmek gerçekten bu değil. Muhalefet etmek devletin sevk ve idaresine e, e, öncülük eden siyasi aklı beğenmiyor olabilirsiniz ki bu çok tabii bir şeydir. O aklın siz olmasını sağlayacak çalışmalar yaparsınız. Ama bütün o devlet kurumlarının bütün mekanizmalarına husumet besleyerek ve bunları aşağılayarak bir muhalefet yaparak o akıl ben olacağım derseniz çok zor bekle, daha çok beklersiniz. Yani zor olursunuz o akıl.
Evet. Ee, <clears throat> operasyon aslında dünyada da büyük bir yankı uyandırdı. E, hatta dünyada belki biraz daha Türkiye'nin tersine başarılı e, bulundu.
Tabii çok başarılı tabii.
E, Türkiye'nin biraz önce de bahsettiğimiz gibi o karışık bölgede başarıyla kendi e, askerlerini e, tahliye etmesini e, dünya e, belki de ileride bir başarı hikayesi olarak kayda geçti. E, dediğimiz gibi yurt içinde muhalefetten biraz sert tepkiler geldi. Bu dünya politikaları çerçevesinde baktığımız zaman e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi benim Türkiye'nin doğrusunu isterseniz şu eksende bir değerlendirilmesi gerektiğini düşünenlerden birisiyim. Bu Orta Doğu'da ve yakın çevresindeki ülke, yani Uzak Doğu'da dahil olmak üzere Türkiye bu dünya konjonktürü içerisinde dünyanın ekseninin değiştiği bir süreçte gerçekten çok merkezi bir pozisyona sahip olmaya doğru gidiyor. Gerek enerji koridorları açısından, gerekse bu coğrafyanın yeniden şekilleniyor olması açısından. Şimdi bu coğrafyadan kastım sadece Orta Doğu değil. Bakın Ukrayna yeniden şekilleniyor. Belki Gürcistan, belki bu Türkiye Cumhuriyetlerle ilgili politikalar ve dahi Çin de dahil olmak üzere yeniden bir şekillenme, bir değişim söz konusu. Tabii bu dünyadaki siyasi değişimler her zaman devam ediyor. Ya bazen daha hızlı, bazen daha rutin ve yavaş bir biçimde devam ediyor. Ama Türkiye'nin bu konumu, yani biraz daha hızlandığı bir dönemde bu coğrafyada gerçekten çok çok önemli bir pozisyona sahip gelmiş bulunmaktadır. Türkiye'nin e, hem tarihsel gücü hem de bu coğrafyadaki diğer ülkelerden farklı olan, ki etrafımızda bir ateş çemberi olduğunu hepimiz görüyoruz. Evet. Kendini bir güvenli liman olarak gerçekten korumuş olması çok çok e, kıymetli bir şey. Şimdi ben dış politikadan kastımız dünyada şöyle bir handikap var olduğunu biliyoruz ki AK Parti ve Sayın Reis Cumhurumuz sürekli dile getiriyor. Dünyanın bağlı olduğu temel e, kurumsal mekanizmalar hangi ilkeler ve hangi prensipler doğrultusunda işliyorlar? Hangi kurala göre işliyorlar? Bununla ilgili bir şey yok. Türkiye buna itiraz ediyor. Bu e, Bu, Türkiye'nin bu itirazı bu yakın çevresindeki pek çok ülkede büyük bir heyecanla karşılandı. Bir örnek verelim. Mesela evet. Azerbaycan'da biliyorsunuz Ermenistan'da aralarında bir sorun var ve Birleşmiş Milletler karar aldığı halde, bakın Birleşmiş karar aldığı halde e, Ermenistan uymuyor.
Evet, Karabağ.
Yine aynı şekilde Birleşmiş Milletler Filistin'le ilgili, İsrail'le ilgili karar aldığı halde kimse uymuyor buna. Veya diyelim ki başka ülkelerle ilgili karar aldığı zaman çok özel uygulanmaya çalışıyor. Mesela İran'la ilgili karar aldığı zaman herkes büyük bir gönüllülük ilkesi çerçevesinde bu kararı alıyor, ambargo kararını uyguluyor. Şimdi bunun bir de kaldı ki hangi gerekçeyle karar aldığınız belli değil, artı aldığınız kararların uygulanmasında da çifte standartlar var. Türkiye burada bir standardın olmasını istiyor. Ve bu standardın olmasını istediği zaman ülkelerin çok büyük bir kısmı Türkiye'nin bu tavrını heyecanla karşılıyorlar ve bekliyorlar. Ve Türkiye'de de bu diplomatik ilişkilerini bu eksene oturttuğu için yeniden bir aktör olma yoluna hızlı bir biçimde gidiyor. Türkiye'nin yeni aktör olma konusunda bir takım engellerin çıkarılacağını tahmin etmek çok zor değildir. Yani bunu beklemek de hatta gerekiyor. Ama eğer bu benzeri sorunları, yani bu bahsettiğimiz e, e, Suriye'deki operasyon gibi, e, Türkiye'nin işte o Musul Büyükelçisi'nden rehin alınan e, vatandaşlarımızın e, e, gerçekten geri getirilmesiyle ilgili birkaç operasyonda veya birkaç alanda başarılı bir e, performans görse çok önemli bir e, avantaj sağlayacaktır. Uluslararası kamuoyu Türkiye'nin e, bu şeyinin farkına farkındadır ve farkına varıyor. Ve bunun için de e, Türkiye'yi belki de içerideki var olan muhalefetten daha sağlıklı ve daha doğru bir biçimde okuyabiliyor ki okuduğunu da görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi mesela ben de çok yakından takip ettim. Özellikle Amerika'daki basın çok büyük bir şey yer verdi gerçekten. Yine aynı şekilde Avrupa'da da pek çok yer, çok büyük yer verildi. Amerikan Dışişleri Sözcüsü de bu konuda Türkiye ile birlikte olduklarını ve Türkiye ile çok operasyon dışında da yani politik olarak da diplomatik olarak da aynı konulara hassasiyet gösterdiklerini dile getirdiler. Yani dışarıdan görülüyor ama buradan görülmüyor. Ne yapalım? Bu böyle <laughs> diye.
Aslında e, konuyla ilgili en e, tepkili ülkelerden birisi de e, İran'dı. E, İran ve Rusya. Bir oradan herhalde e, ters tepkiler geldi ama oradan da yumuşak kademeden geldi.
Niye? Çünkü e, şöyle, niçin?
Bakan yardımcısı seviyesinden herhalde.
Mesela niçin tepki geldi İran'dan? Çünkü bu esas Suriye'deki problemlerin en büyük şeylerinden birisi, aktörlerinden birisi, yani büyümesinin sebeplerinden birisi İran'dır. Yani Türkiye'nin ve, Su ve Rusya'dır aynı zamanda. Yani Türkiye bu konu iki ülkeyle de bu alanda, yani Suriye politikaları konusunda anlaşamadığını ve hemfikir olmadığını defalarca deklare etti.
Evet.
Gerek İranlı yetkililer buraya geldiği zaman, gerekse Sayın Putin buraya geldiği zaman en üst düzeyde dile getirildi.
Bizim buradaki, yani Türkiye'nin buradaki kastı kişiyle ilgili değildir. Tekrar ediyorum. Temel politikalar ve prensiplerle ilgilidir. Bunlarda bir değişiklik olmadığı sürece Türkiye'nin tavrında da bir değişiklik olmayacaktır. Onlar bu tavırın, yani tavır değişikliği olmadan Türkiye Türkiye'nin de kendisini değiştirmesini istiyorlar. Ee, o tepkileri çok hani e, buradakilerin onlarla, yani o Suriye'deki Esad politikalarıyla bir ortak paydada buluşuyor olmalarından kaynaklanan bir tepki olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Peki. Sayın Bağlı, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik.
Sağ olun.
Açıklamalarınız ve değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, <clears throat> Suriye'de yapılan Süleyman Şah operasyonunu değerlendirdik. Konuğumuz Profesör Doktor Mazhar Bağlı'ydı. Şimdi söz tekrar İstanbul'a bırakarak Ankara'dan iyi günler diliyoruz.